Selamlar arkadaşlar, ben Gürkan, kanalıma hoş geldiniz. Neo Geo World Cup 98 oyununu oynuyordum internetten online olarak. Aklıma geldi, bir kanalıma atayım dedim, takipçilerimle paylaşayım dedim. 98'li yılların flash oyunu, 1998'in flash oyunuydu bu. Atari salonlarında çok oynanıyordu. Ben de çok severek oynuyordum. Şimdi denk gelmişken size de hem oyunu biraz anlatayım dedim. Hem de bu oyunu özleyenler için güzel bir tanıtım videosu olsun istedim. Oyunun şu an yarısındayım. Bir gol attım. Türkiye. Bu arada ben Türkiye'yim. Karşı tarafta Morocco olması lazım sanırım. Bu arada oyunu online oynuyorum. Ufak tefek takılmalar meydana gelebiliyor. Sanırım sitenin yoğunluğundan ötürü. Ya da artık net bağlantısı ara sıra gidiyor geliyor vesaire bir şeyler oluyor. Şu an bir gol daha atacağım arkadaşlar. Onun için ileriye oynuyorum. Oyun aslında basit bir oyun. Çok zor bir oyun değil. Tabi bilmeyen için bayağı bir zor oluyor esasında. Kurallar falan fazla yok. Yanlış yere taca attım. Taç alta gitti. Yani çok saçmalıklar olabiliyor. Adam geliyor sizi düşürüyor. Faul vermeyebiliyor hakem ya da hiç olmadık bir yerde faul verebiliyor. Kasıtlı yapılan bazı hareketlerde faul veriyor. Bazılarında vermiyor. X tuşuyla topu ileri atıyorum. Z tuşuyla da havadan pas atmak için kullanıyorum. Topu alırken istersem X tuşuyla kayıp alabiliyorum. Ya da havadan gelen topa yine X tuşuyla kafa atabiliyorum. Yani kayarak da X ile alabilirsiniz. Aynen az önce yapıldığı gibi rakibin üstüne giderek de topu alabilirsiniz. Ve görüyorsunuz kaleci yerle bir, yerle yeksan. Ceza sahası içi bayağı karıştı. Şu an 1-0 öndeyim. Bu oyun beraberlik kabul etmiyor. Mutlaka yenmeniz gerekiyor. Ve final fight. Bir üst maça geçtim. Bakalım şimdi bir üst maçta rakibim kim? Bu arada World Cup oynuyorum. Daha değişik turnuvalarda katılma şansınız var. Oyunla alakalı taktik bilgi, gol atma taktiği vesaire ya da oyunla alakalı değişik videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizin görüşleriniz benim için çok önemli. Şu maçı da yapacağım ve videoyu sonlandıracağım. Size 1-2 gol izleteyim. Şöyle biraz oyuna adapte olayım bu arada. Konsantrasyonumu toplayayım. Genelde yukarıya doğru topu atmam gerekiyor. Aşağıdan da gol atabiliyorum ama yukarıdan atmak daha kolay olabiliyor. Ortayla da atabiliyorum. Birçok pozisyonlarda atabiliyorum. Ama onlar biraz daha artistik harekete girdiği için önce zaruri 1-0 ya da 2-0 öne geçtikten sonra hareketlere giriyorum. Ya da o pozisyonlar gelirse o şekilde gol atmayı deniyorum. Şöyle yine giderek rakibin üstüne topu aldım ve topu üst kanada taşıdım. Evet, görüyorsunuz. Oyun biraz basit içerikli olduğu için çok fazla ileri geri top atma şansınız yok. Ancak yakın paslaşmalar yapabiliyorsunuz. Çok uzağa top atmanız pek mümkün olmayabiliyor.
<clears throat> Üst kanada yine top taşıyorum. Üstteki bölgeye doğru taşıyorum. Ve üst kanattan da direkt topu ileriye atıyorum ve kaleciyle karşı karşıya kaldığım anda bu top out'a gitti mesela. Olmadı. <clears throat> Bu arada oyunda zaman çok hızlı ilerliyor. Vakit kısa oluyor. Zannedersem 3-4 dakika sürmüyordur bile. Onun için bu kısa sürede bir gol atmanız şart. Burada da adam güzel çalım bize diziyor ama biz tabii ki yine engin tecrübelerimizle topu kurtaracağız bir şekilde. Hemen kaleci topu oyuna soksun. Kafayla bunu ileriye doğru atamazsak atamadık, olmadı. Ne yaptık? Rakibin önüne doğru geçtik ve hemen ileriye doğru topu taşıyorum. Çok ileriye doğru taşıyorum. Ve gol attım arkadaşlar. Ve bir gol attım. Az bir süre kalmıştı. Şimdi 2-0 yapmaya çalışacağım. Muhtemelen pek yapamayacağım diye düşünüyorum ama elimden geleni yapacağım. Mandalya 11 numara atmış. Tabii Türkiye'de böyle futbolcu var mı onu da bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum. Dediğim gibi oyun gayet basit bir oyun. Alışana kadar tabii. Alışan için, bilen için basit, bilmeyen için son derece zor. Şu an bilmesem beni gol manyağı yaparlardı yani. En azından 3-4 gol atarlar. Çünkü burada kaleciler düşebiliyor. Çok enteresan olaylar olabiliyor. Top hakeme çarpabiliyor. Birçok değişiklikler olabiliyor. Evet arkadaşlar, kısaca video bu kadar. Şu anda videoyu burada sonlandırayım.